Güveniyorsun. Bakalım buradaki üçgenin içine sığacak mı?
Hayır, ben değil.
Beyzbol sopası?
Pek de güvenmiyorum doğrusu. Muhtemelen yan tarafa yığabiliriz.
Hayır, buraya koyman bir şey ifade etmez.
Sığmazsa yan tarafa koyabilirim.
Üçgenin içine koyman gerek.
Evet, anlıyorum.
Eğer sığmazsa bırakmak zorundasın.
Bazı şeyleri geri koyabiliriz.
Beyzbol sopasını yerine koy dostum. Söylemek zorunda mıyım?
Bunları geri mi koyuyorsun? Eminsen devam edebilirsin.
Emin değilim.
Sanırım ona üçgeni göstermenin zamanı geldi.
İşte beklediğin an geldi dostum.
Dur, bunu sevdim.
Üçgenimi göstermeniz gerekmiyor mu?
Evet ve o heyecanlı an geldi.
Evet.
Kolay dostum.
Oo.
Oraya yığabilirim.
Oh.
Oo.
Bu kolay.
Üzgünüm, bu benim pizza kutum. Yanlışlıkla orada bıraktım. Üçgenin bu olduğunu mu düşündün? Mağazada 1 milyon dolarlık ürünler var. O kadar çok para harcamasın diye şaşırtmaca amaçlı koydum. Herhangi bir gösterge yok.
Bu noktada artık gereksiz olsa da yine de oyun planımı sürdüreceğim.
Dostum, çok da dikkat etmiyorsun sanki ha? Yavaş.
Oh.
Oh, oh.
Oh.
Ne yapıyorsun? Yavaş dur, dur.
Bu bağırışlar beni korkuttu doğrusu.
Hadi.
Bantı dokunamazsın.
Aa, aman tanrım.
Parmağın beni engelledi. Sopamı tutabilirdim.
Rica ederim.
Gerçekten kötü hissettiğim tek şey bu.
Kötü mü? <laughs>
Tamam, tebrik ederim. Hepsini sığdırdın. Gitmeden önce ne söylemek istersin?
Her şey için teşekkür ederim çocuklar. Bu harika. Çantaya koyduğun parçalar için teşekkür ederim. Sığdırmama yardım etti. Müteşekkirim.
Ha, tamam.
Gerçekten.
Ve şimdi sıra sizde. Chris, uzağa saklanmanı istiyorum. Bu üçgene sığdırdığın her şeyin bedelini Chris ödeyecek. Ama bitirdiğinde hepsini kaldıracağız ve Chris bu üçgene malzeme sığdırmaya çalışacak. Bedelini de sen ödeyeceksin. Chris'in sana acıyacağını düşünüyor musun?
Bundan eminim ama yine de onu zorlayacağım.
Evet. <laughs>
Bunu yaparken bir eşi ve çocuğu olduğunu unutma.
Ah, işte.
<laughs>
Bu pahalı ayakkabıları al dostum, tamam mı?
Bunu mu ekleyeceksin? Mısır gevreği. Bunu Chris'e mi ödeteceksin?
Düşüncem bu yönde, evet.
Neden o ödesin ki?
Aa, bende kalabilir mi?
Ama kendin için alıyorsun, baksana.
Oh, tamam.
Aa, bende kalabilir mi?
Evet.
Evet.
Ah,
Ama Chris de aynı şeyi yapabilecek.
<laughs> Bunu almayacak.
olabilir.
Chris sana ne yaptı böyle? <laughs> Bu gerçekten çok para.
Ha, biliyorum biliyorum, benden nefret edecek.
<laughs> Nefret edecek. Vay canına, Chris'e gaddarca yaklaşmadım. Şaka yapıyorum. Chris senden nefret edecek. Chris çıldıracak.
Hem de çok.
Toplam ne kadar?
6574 dolar 45 sent.
Chris seni mahvedecek. Defol buradan. Chris! Chandler bu üçgeni senin ödeyeceğin ürünlerle doldurdu. Onları sakladı. Şimdi aynı şeyi senin Chandler için yapman gerekiyor.
Ne kadar harcadı?
Sence ne kadardır?
4000 dolar olabilir.
4000 dolar dostluk limiti mi yoksa?
Evet, onun harcadığı.
Tamam.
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 Benden bir şey öğrenemez.
Üstünde mi altında mı?
İpucu vermiyorum.
Daha mı fazla?
Gidip bir şeyler al ve o üçgenin içine koy. Hadi bakalım.
Ne istiyorsan al, bana ne?
Video başlamadan önce bunu bir kenara koymuştum ve satın alacağımı söylemiştim. Ama şimdi Chandler satın alacak.
Chandler'a kaybettiren tuğla. Sırf eğlencesine bunu da alman gerek.
Sadece kaybetmesine değil, aynı zamanda 100 dolara da mal oldu.
Hey!
Hadi gidelim.
Ya Chandler üçgene bir şey koymadıysa, ya sadece bir çift ayakkabı koyduysa.
Ezik. <laughs> Belki de daha büyük bir çanta almalıydım ha.
<laughs> Neden böyle yapıyorsun?
Hazır mısınız?
Tamam. Oldu. Oraya yığdıklarının toplamı ne kadar?
4558 dolar 18 sent.
Sanırım 4000 dolarlık arkadaşlık sınırını aştım. Üzgünüm Chandler.
Hadi bakalım.
Chandler aldıklarının önünde duruyor. Chris de kendi aldıklarının önünde. Baylar, gözlerinizi açın.
Ama
Hey, neredeyse eşit. 4000 doların altında kalmaya mı çalıştın sen? <laughs> Oo, aman tanrım, lanet olsun. <laughs> Hayır. Diğer tarafı görmemiştim ben.
Chris, onun için 6500 dolarlık bir ödeme yapmak zorundasın. Ve Chandler, senin Chris için yapacağın ödemede 2000 dolar fark var.
Dostluk sınırı 4000 dolardır, tamam mı?
6500 dolar borcum var. 4500 dolar borcum var. Sarılın hadi. Siz bunlar için ödeme yaparken bir sonraki bölümdeyiz.
Evet.
Bu Heather ve bir çocuk hastanesinde çalışıyor. Buraya ne sığdırabilirsem parasını ödeyeceğim ve bağışta bulunacağım.
Oyuncaklar, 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 oyuncaklar.
Oyuncaklar, oyuncaklar. Neden şarkı söylüyoruz bilmiyorum. Otomatikleşelim.
Çocukların bunları görünce nasıl sevineceklerini görebiliyorum. Çok güzel olacak. Dinozorlar.
Ayrıca çocuklar için birkaç PlayStation 5 getirdik. Sanırım burada noktalıyoruz. Ödemeyi yapıp hastaneye götüreceğiz. Ödememizi yaptık. Kamyonete yükledik ve oyuncakları yerel bir çocuk hastanesine götürdük. Oradaki çocuklar oyuncaklar için çok heyecanlıydılar. Yardım edebildiğimiz için gerçekten minnettarım.
Teşekkürler Mr. Beast.
Carl, GameStop'taki sakarlığını hatırlıyor musun?
Oo, bu dündü.
Senin yüzünden kaybetti. Sanırım nereye vardığımı anlamışsındır. Carl'ın zeminine beyaz bir tahta koydum.
Bu bildiğin sprey boya. Bu bir üçgen mi?
Zelest, bu ovalin içine koyacağın her şeyi ödeyeceğim. Gidip Carl'dan bir şeyler çalalım. Dostum hadi.
Ne?
PlayStation'ı çalacaksan kolu da almalısın.
Başka bir PlayStation 5'i daha var.
Bu gizli konsolumdu.
Bu aslında sinir bozucu. Jimmy, bu elektrikli eldiveni yakalar mısın?
Yolla.
Küçük bir buzdolabı.
Artık benim değil.
Umarım bir şey düşmez.
Yavaş ve dengeli.
Bunun işe yaradığına inanamıyorum.
O oyuncak da dahil mi? Çok tatlı oldu.
Oyun konsollarını aldılar ve üzerine bir televizyon koydular. Çok ciddiler.
Karlı soy.
Karlı soy.
Karlı soy.
Karlı soy.
Tamam,
Ellerinizi bırakın.
Tamam.
Dur dur.
ellerinizi bırakın. Dur dur. Tamamı 2 adet PS5'te temellendirildi.
Tamam, sanırım burada bırakacağız.
Seni tebrik ederim. Ve Carl, çaldığı her şeyin aynından alacağım.
Oo, bu harika.
Tamam mı? Celeste istediğini aldı. Carl'ın ürünlerini takviye edeceğim. Devam edelim. Burada neler oluyor? Çılgın boyutlarda bir gıda stoğu görüyorum.
Sanırım 12 saat oldu. Zaman kavramımı kaybettim ama elimden geleni yapmama rağmen cömertliğinin yanına yaklaşamadım bile.
Tamam.
Evet.
Ne yapabilirdim biliyor musun? Üçgeni ayırıp mağazanın etrafına koyabilirdim.
Daha kolay olurdu.
Bu üçgene çok fazla yiyecek koymayı başardın. Drone çekimine bakın. Gidip toplamı görelim. Ve o an geldi. Buffy, bana bu katliamın bilançosundan bahset.
82.058 dolar.
100.000 doları geçememişsin bile.
Elimden geleni yaptım dostum.
<laughs> Bu saate kadar bizi beklediğin için çok teşekkürler. Elini sıkabilir miyim? Seni tanıdığım için memnunum.
Elbette. Size yardımcı olmaktan mutluluk duydum.
Bu videoda satın aldığımız yiyecekler nedeniyle 2 haftada bir başka bir topluluğa hizmet vermeye başlayacağız. Biz Filantropi kanalına bir göz atın. Orada olacak. Hoşça kalın.
Mr. B 6000. Oh.